Merhabalar, Senemin Lezzetleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle enginar ezmesi yapacağız. Yapımına geçelim. Enginar ezmemiz için gerekenler: üç tane orta boy enginar limonlu suda bekletmiş olduğum, bir çay bardağı krema, bir çay bardağı sıkılmış portakal suyu, bir çay bardağı zeytinyağı, bir çay bardağı galeta unu, isterseniz bayat ekmekte kullanabilirsiniz, bir çay kaşığı tuz, baharat olarak da karabiber, tatlı, kırmızı pul biber, sumak kullanacağız. İstediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Tenceremizin altını açalım. Enginarlarımızı tenceremize alalım. Portakal suyumuzu ekleyelim. Tuzumuzu. Bir çay bardağı zeytinyağımızın yarısını enginarımıza ekleyelim. Bu şekilde suyu kaynadıktan sonra enginarlarımızı çevirelim. Diğer tarafı da güzelce pişsin. Tenceremizin kapağını kapatalım. on beş yirmi dakika pişirelim. Yani enginarlarımız yumuşayana kadar. Biz de o arada kalan malzemelerimizi bir güzel karıştıralım. Zeytinyağımızı, kremamızı, galeta unu ve baharatlarımızı. Bu şekilde gördüğünüz gibi enginarlarımız da pişti. Altını kapatalım. Yumuşacık. Bir güzel blenderdan geçirelim. Sonradan da galeta unlu karışımımızla karıştıralım. Blenderdan geçirmiş olduk. Galeta unlu karışımımızla karıştıralım ve servis tabağına alalım. Servis tabağına aldıktan sonra bunlarla süsleyeceğim. Yani çok az yeşil soğan, bu şekilde çiçek şeklinde şekil verdim. Çok güzel oldu. Ve portakal dilimleri istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Size kalmıştır.
Bu şekilde gördüğünüz gibi enginar ezmemiz de hazırdır. Mutlaka deneyin. Gerçekten çok güzeldir. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.